Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün elimde Xiaomi'nin en yeni modellerinden olan Xiaomi on üç Lite bulunuyor. Bu videoda detaylı bir şekilde bu cihazı inceleyeceğiz. Dostlar, arka planda ufak bir matkap sesi falan gelebilir. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Elimde şu anda iki tane rengi bulunuyor. Bir adet pembe, bir adet mavi olarak. Arkasına etiket yapıştırdım. I M E I numaraları gözükmesin diye onun da bilgisini vereyim. Dostlar, öncelikle şu an bu telefonların fiyatı internette on beş bin lira civarında bulunuyor. Ancak cihazı bize CepCity sağladı. Instagram adreslerini aşağı bırakacağım. Yaklaşık dokuz bin beş yüz lira gibi fiyata şu anda bu cihazı satıyorlar. Eğer satın almak isterseniz yazabilirsiniz dostlar. Mavi rengi güzel. Yani çok, e, pembe kadar hoşuma gitmedi ama güzel bir renk. Şöyle yakından bakarsak. Pembe rengine baktığımız zaman da pembe rengi benim daha çok hoşuma gitti. Yani şu anda kamerada çok güzel gözükmese de çıplak gözle daha güzel gözüküyor. Özellikle çerçevesi falan. Bayan kullanıcılar için çok güzel bir renk olacaktır diye düşünüyorum. Pembe rengini şöyle bırakalım. Dostlar, şimdi arka tasarımından ben bir başlamak istiyorum. Çok güzel bir kamera dizaynı bulunuyor. Tek bir çerçeve içerisinde iki adet kamera koymuşlar. Tek bir adet kameraymış gibi bir görüntü vermişler. Toplamda arka tarafta üç tane kameramız bulunuyor. İki tanesi bu çerçevenin içerisinde, bir tanesi de şurada ayrı olarak bulunuyor ve çift tonlu flash'ımız da sağ alt tarafta bulunuyor. elli megapiksel ibaresini buraya yerleştirmişler. Üst tarafına baktığımız zaman Dolby Atmos yazısını görüyoruz. Bu cihazda Dolby Atmos ses sistemi bulunuyor. Bir adet kızılötesi sensörü, ikinci mikrofonumuz da yer alıyor üst tarafta. Sol tarafına herhangi bir işlev atamamışlar. Sağ tarafına baktığımız zaman da ses açma kapama tuşu ve güç tuşumuz burada yer alıyor. Alt tarafına baktığımızda sim kart girişimiz sol alt tarafta yer alıyor. Mikrofonumuz, U S B Type-C şarj girişimiz ve hoparlörümüz burada yer alıyor. Cihazın arka malzemesi cam, yan çerçevesi plastik olarak geliyor. Ancak, e, metalik görünüm vermişler. Yani ellerken, dokunurken bu parçaya hiçbir şekilde plastik hissiyatı vermiyor. Ama yine de bence böyle bir telefonda metal yapılabilir diye düşünüyorum. Onun dışında yüz yetmiş bir gramlık bir ağırlığımız ve yedi nokta yirmi üç milimetrede bir kalınlığımız bulunuyor. Yani çok ince ve hafif bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Özellikle günümüzdeki amiral gemisi cihazlara kıyasla hani en azından otuz kırk gramlık bir ağırlık farkı burada rahatlıkla bulunuyor. Bunu da zaten elinize alıp kullandığınız zaman hem incelik konusunda hem de ağırlık konusunda rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Evet, şimdi M I U I on dördün kurulumu tamamladık. Bu arada satın aldığınız zaman otomatikman M I U I on dört yüklü olarak geliyor. Cihaz yurt dışı olduğu için satın aldığınız zaman I M E I durumu satıcıya değil alıcıya bağlı. Yani aldığınız zaman işte yazılım konusuyla siz ilgileneceksiniz dostlar. Pembesi ışığa tuttuğunuz zaman çerçeve hariç arka camı beyazlaşıyor.
Dostlar, cihazda altı nokta elli beş inç boyutunda AMOLED bir ekran bulunuyor. Bu ekranın çözünürlüğü bin seksene iki bin dört yüz Full H D Plus bir ekran. dört yüz iki P P I piksel yoğunluğuna ve yüz yirmi hertz'e tazeleme hızına sahip. Ekranda H D R, H D R on, H D R on Plus, Dolby Vision gibi birçok teknoloji desteklenmekte. iki yüz kırk hertz bir dokunma hassasiyeti ve beş milyona bir kontrast oranıyla karşımıza çıkıyor. Maksimum bin nit parlaklığı da çıkabiliyor. on iki bit renk derinliğiyle beraber geliyor ve ekranımız tam altmış sekiz milyar renk gösterebiliyor. Bununla beraber ekranımız Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor. Ekran gövde oranımız da yüzde seksen sekiz nokta yetmiş iki olarak ayarlanmış. Gerek arka kapağın tasarımı gerek de ekran tasarımı kavisli olduğu için eldeki bu incelik hissiyatı çok güzel dostlar. Öncelikle bir arayüze gezinelim. Cihazda kullanılan işlemci Qualcomm Snapdragon yedi Gen bir arkadaşlar. iki nokta dört gigahertz frekansa sahip bir işlemci ve sekiz çekirdek bir işlemci dostlar. dört çekirdeğimiz burada A R M Cortex A beş yüz on bir nokta sekiz gigahertz hızda çalışıyor. üç çekirdeğimiz iki nokta otuz altı gigahertz hızında A R M Cortex A yedi yüz on ve ana işlemcimiz de iki nokta dört gigahertz hızda çalışan A R M Cortex A yedi yüz on Kryo olarak geçiyor. Grafik işlemcisi olarak da cihazda Adreno altı yüz kırk dört kullanılmış. Az önce bahsettiğimiz Snapdragon yedi Gen bir işlemcimizin de üretim teknolojisi dört nanometre ve Geekbench'ten tekli çekirdekte dokuz yüz elli beş, çoklu çekirdekte de iki bin beş yüz seksen puan almış. sekiz gigabayt L P D D R dört X RAM'ler bulunuyor ve cihazdaki dahil depolama biçimimiz de U F S iki nokta iki. Çok büyük bir telefon değil ancak ince ve hafif olması insana güzel hissettiriyor. yüz yirmi hertz'e bir ekranımız bulunuyor. Ekrandaki renklerin doygunluğu falan bunlar çok hoşuma gitti. Yani bana gayet güzel hissettirdi. M I U I on dörtte gelen yeni bu, e, simge çerçeveleri falan bulunuyor. Yenileme hızını buradan dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında zaten birçok buradan, e, ayar yapabilirsiniz. Her zaman açık ekran gibi özellikleri buradan ayarlayabiliyorsunuz ve parmak izi okuyucusu da var. Şimdi onu bir deneyeceğim. Satın aldığınız zaman ekranda orijinal şekilde bir jelatin geliyor. Cam değil dostlar, normal plastik bir jelatin geliyor. Onu da belirteyim, yani ekranda şu anda bir jelatin var. Parmak izi performansını bir miktar etkileyebilir. Zaten parmak izlerinden anlıyorsunuzdur. Biraz leke tutuyor. İlkinde okumadı, ikincisinde okudu. Genelde ekrandan parmak izi okuyucusu olan telefonlar genel olarak yani böyle anında açmaz. Bir iki defa böyle bir yanılgı olur. Evet, yine yanıldı. Biraz daha basılı tutmamız gerekiyor. Çok hafif basınca okumuyor. Sert basmak daha doğru oluyor okuması için. Yani sert basıyorum. Hatalar yapıyor. Yani ben parmak izi okuyucusunun çok profesyonel düzeyde iyi çalıştığını söyleyemem. Genel telefonun malzeme kalitesini beğendim ancak keşke çerçeveyi de plastik değil metal veya alüminyum gibi bir malzemeden yapsalardı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Cihazda elli megapiksel çözünürlüğe sahip bir ana kamera bulunuyor. Ancak benim videolarımı izleyenler biliyordur dostlar, ben kalitede hiçbir zaman çözünürlüğe bakmam. Yani elli megapiksel on iki megapikselde takılmam. Kalite tamamen diyafram değeriyle kullandığı sensörle, sensörün boyutuyla veya yazılımla alakalı bir durumdur. Bunlarla alakalıdır dostlar. Şimdi elli megapiksel çözünürlüğe sahip bir kameradan bahsettik. Ancak herhangi bir optik görüntü sabitleyicisi bulunmuyor. Sadece elektronik imaj sabitleme özelliği bulunuyor. Ve ben bu cihazdan bu işlemciyle dört K altmış F P S video kaydı yapmasını beklerdim. Ancak Maalesef dört K otuz F P S video kaydı yapabiliyor. Bu da beni birazcık üzdü. Çünkü otuz F P S ile altmış F P S arasında gerçekten gözle görülebilir farklar oluşuyor. Ben bu cihazda altmış F P S olmasını beklerdim. Tabii ki altmış F P S çekmek istiyorsanız otomatikman bin seksen p çözünürlüğe düşmeniz gerekiyor. Keşke böyle bir seçenek sunmasalardı, dört K altmış F P S'te video kaydı yapabilseydik. Bu konuda beni üzdüğünü söyleyebilirim. Çünkü gerçekten donanımsal olarak bu cihaz rahatlıkla dört K altmış F P S'i kaldırabilecek bir cihaz. Diyafram değerimiz f bir nokta sekiz. Sensörümüzün boyutu bir bölü bir nokta elli altı inç olarak geliyor dostlar. Dostlar cihazda bir de sekiz megapiksel çözünürlüğe sahip bir geniş açı kamerası bulunuyor. Geniş açı kameramızın diyafram değeri f iki nokta iki. Diyafram değeri yüksek olduğu için böyle hafiften loş ışıklı bir ortamda puslanma, karıncalanma yapabiliyor. Tabii ki bunun asıl performansı yüksek ışıkta belli olacaktır. Mesela ana kameraya geçtiğiniz zaman hemen bir kalite farkının oluştuğunu görebiliyorsunuz. Geniş açıya geçtiğiniz zaman otomatikman kalite düşüyor. Çünkü diyafram değeri biraz daha yüksek. Diyafram değeri yükseldikçe kameranın performansı düşük ışıkta düşer dostlar. Üçüncü arka kameramıza makro çekim yapmanıza olanak sağlıyor. Bunun da çözünürlüğü iki megapiksel, diyafram değeri de f iki nokta dört dostlar. Evet, makro kamerası burada yer alıyor. Hemen bir makro kamerasını test edelim. Şimdi ölü derilerimi bile gösterdik. Makro kamerası kaliteli. Şimdi cihazda iki adet ön kamera bulunuyor. Bir tanesi normal ana kamera. Birincisi de derinlik algısı, yani bokeh fotoğraf çekmenizi sağlayan kamera dostlar. İki tane kameramız bulunuyor. Sağ sollu olmak üzere. Ön tarafta portre fotoğraf çekmemizi sağlayan kamera sekiz megapiksel çözünürlüğe sahip ve f iki nokta yirmi sekiz diyafram değeriyle beraber geliyor. Ancak ana kameramız otuz iki megapiksel çözünürlüğe sahip ve bin seksen p altmış F P S video kaydı yapabiliyor. Xiaomi'nin maalesef hala yapmadığı bir şey var dostlar. Telefonlarının ön kamerasına dört K kayıt özelliğini bir türlü eklemiyorlar. Hani Lite da olsa, premium segmentte olsa hiç fark etmez. Abi a-, telefonlarına en azından dört K otuz F P S veya altmış F P S'i eklemeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü Apple bunu yıllar önce, beş yıl önce Apple bunu yapıyordu. Xiaomi günümüzde hala bunu yapıyor değil dostlar. Şimdi ön kamera performansı düşük ışıkta bana çok performansı gelmedi. Şimdi buraya tabii ki bir, e, kamera testlerini falan ekleyemeyeceğim. Çünkü zamanım kısıtlı ve alanım kısıtlı. E, ben ön kamera performansını çok beğenmedim dostlar. Şu an kamerada nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama ben çıplak gözle baktığım zaman çok fazla titreme yapıyor. Xiaomi'lerin birçok cihazında olan bir problem bu maalesef. Fotoğraf kısmına geçtiğim zaman aynı şey devam edecek mi? Evet, fotoğrafta biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Fotoğrafta titremeler biraz azaldı ancak ışık hüzmeleri hala görünebiliyor. H D R modunu açıp kapatabiliyoruz. Şöyle bir özellik dikkatimi çekti. bir x, sıfır nokta sekiz x ve sıfır nokta altı x olarak üç tane modu bulunuyor. bir x biraz yakınken sıfır nokta sekiz biraz daha uzaklaştırıyor, sıfır nokta altı biraz daha uzaklaştırıyor ve, e, daha geniş fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Portre özelliğini bir deneyelim isterseniz. Çünkü genelde bu tip telefonların ön kameralarında dostlar yazılımsal olarak portre özelliği bulunur. İkinci bir kamera bulunmaz. Şimdi beraber bunu deneyeceğiz. Şöyle bir portre fotoğraf çektim. Dışarıdaki nesnelerden falan güzel ayırdı. Yani saç falan birazcık tabii karıştırdı ancak kulak olsun. Burada tişörtüm olsun. Güzellikle ayırabildi. Yani beni ön plana atabildi. Sadece saçlarda birazcık hata yaptığını gördük. Onun dışında arkayı gayet de güzel blurladı. Ortam bu arada çok ışıklı bir ortam değil. Hafiften loş bir ortam. Çözünürlük biraz düşük gelmiş olabilir dostlar. Kamerayla önce bir tane çekiyorum. iki x zoom yaparak bir tane çekiyorum ve bir de geniş açıyla çekiyorum.
Şimdi geniş açıya bir bakalım. Geniş açı güzel, dediğim gibi yüksek ışıklı ortamda daha güzel bir performans elde edebilirsiniz. Çünkü diyafram değeri biraz yüksek. Loş ışıkta az bir kumlanma yapabiliyor. Dediğim gibi yüksek ışıkta daha iyi performans gösterecektir. Ana kameranın diyafram değeri düşük olduğu için burada ana kameranın çok daha yüksek performans sergilediğini görebiliyoruz. Hani göz-, özellikle yazılarda falan kendini gösteriyor. E, zoom yaptığımız fotoğrafta da aynı şekilde ana kamerada olduğu gibi herhangi bir kumlanma ve e, pikselleşme yok. Gayet güzel gözüküyor. Ve bir de elli megapiksel modumuz bulunuyor. Bunu ayrıyetten, yani normal fotoğraf çektiğiniz zaman elli megapiksel çekmiyor. elli megapiksel çekebilmek için daha fazla moduna giriyorsunuz ve buradan elli megapiksel olarak seçiyorsunuz. Şimdi fotoğrafı belli bir süre işleyecek. İşledikten sonra zoomlayabiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi elli megapiksel olduğu için zoomladığınız zaman hiçbir şekilde görüntü kaybı olmuyor ve yazıları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yani bana kalırsa elli megapiksel kamerası daha başarılı, ancak dörde üç formatında çekim yapıyor. Yani normal şartlarda on altıya dokuz formatında çekim yap- yapıyorsanız eğer elli megapiksel çekerseniz dörde üç formatında çekiyor. Cihazda beş G desteği de bulunuyor ancak beni üzen özelliklerden bir tanesi stereo ses sisteminin olmaması oldu. Cihazda mono bir ses sistemi bulunuyor. Şimdi beraber N C S'den bir müzik dinleyelim bakalım nasıl bir ses performansı bulunuyor. Bir de şöyle bir özelliği bulunuyor. Sol taraftan sağa doğru çektiğiniz zaman video araç kutusu diye bölüm açılıyor. Buradan Dolby Atmos'u ayarlayabiliyorsunuz ve ses kısmından kulaklık takıyorsanız eğer sanal sürükleyici ses ve kafa hareketini izle gibi özellikler bulunuyor dostlar. Dolby Atmos'u buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ekran görüntüsü alabiliyorsunuz, kayıt alabiliyorsunuz. Birçok fonksiyon burada bulunuyor. Dostlar sesin neti ve berraklığı güzel, baslar güzel, ortalar iyi, tizler biraz daha yoğunluk. Yani tizli müzikler dinlerseniz sesin performansı biraz daha yüksek. Sadece dediğim gibi iki hoparlör olmaması bir eksiklik. Onun dışında sesin netliği, pürüzsüzlüğü falan bunlar gayet yeterli. Yükseklik konusunda yeterli ama çok baslı müzikler dinlerseniz tatmin etmeyebilir. Baslar birazcık kısık kalıyor. Ve cihazın seriliği, hızı konusunda da ben bayağı bir tatmin oldum. Yani uygulamalar arasında geçişi, ekrandaki bu yüz yirmi hertz ekranın çalışma performansı falan bayağı bir iyi. Genelde bu light telefonlarda olan bu kötü bir titreşim motoru hissiyatı olur ya, o bunda yok dostlar. Titreşim motoru gayet güzel, kaliteli hissettiriyor. Çok tatlı bir tınısı var. Tıkladığınız zaman falan güzel bir titreşim sizin elinize verebiliyor. Sadece eksik olarak ben burada kasasının plastik olmasını gördüm ve bir de stereo ses sistemi olmamasını gördüm. Bunların dışında dikkatimi çeken ek bir şey bulunmadı ve bir de şunu da söyleyebilirim. Ön kamerada bence ikinci bir kameraya gerek bulunmuyor dostlar. Yani ek bir portre kamerasında bence çok bir gerek bulunmuyor. Çünkü zaten birçok telefon bunu yazılımsal olarak yapabiliyor. Ama yine de konulması bir farklılık yaratmış gerek tasarım konusunda. Cihazın inceliği, hafifliği, bunlar hepsi gayet güzel. Ekran kalitesi, ekranın verdiği hissiyat, dokunma hissiyatı falan. Bunlar zaten tartışılmaz, gayet iyi bir seviyede. Dostlar cihaz bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi satın almak isterseniz açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.